6 Kasım'da Saraçoğlu'nda nasıl koyduk imleci baba? Bunu da yazın, 6 Kasım unutulmasın.
İlk gittiğim, evet. Galatasaray Fenerbahçe. 6 Kasım 2002. O dönem işte böyle flörtüm olan bir arkadaşım vardı. Onunla. Bu da çok planlı değildi ya. İşte ne yapalım, o akşam maç var. Maça gidelim mi? O da Fenerbahçeliydi çünkü. Aa, gidebiliriz aslında. Bilet de bulabilir miyiz acaba derken şansımızı deneyelim dedik. Gittik otoparkta arabayı bıraktığımız anda zaten bir tane kara borsa biletçi geldi. Bilet lazım mı dedi. Aldık girdik. Dakikalarını hatırlamıyorum ama kimlerin attığını hatırlıyorum. İlk gol Tuncay, 2 Ortega, 3 Serhat, Ceyhun, yok 5. gol Ceyhun, son gol Ümit Özat. Serhat Serhat'tı galiba. 3 ve 4 Serhat Serhat. Tostçu'dan aslında hatırlıyorum.
Ya da flamayla. Herhangi... Pardon. Ha, saat 6 oldu. Kulakları çınlatmanın zamanı geldi. 6 tane atılır mı be? Oha Fenerbahçe! 6 tane atılır mı be? Oha Fenerbahçe!
O senede zaten 6. hafta oynuyorduk Galatasaray'la. Normalde daha erken oynanması gerekirken ertelendiği için benim 6. aydaki hamileliğime denk geldi ve 6-0 olmuştu zaten. Güzel bir anı olarak kaldı.
Kromozomun uzun kolunda 22 nolu kodonda Fenerbahçe genini bulduk biz. Bu geni tüp bebek yöntemi esnasında biz bunu ayırt edebiliyoruz. Hangi bebekte Fenerbahçe geni var, hangi çocukta Fenerbahçe geni yok. Buna göre tüp bebek işleminde bu spermleri ayırt ederekten annenin yumurtasını implante ediyoruz ve daha sonra Fenerbahçeli çocuklar üretiyoruz. Yeni nesil bu sayede teknoloji sayesinde de Fenerbahçeli olacak. İyi bir yöntem olduğunu düşünüyorum.
Normalde de öyle zaten.
Henüz Galatasaray geni bulunamadı. Zaten yoktu öyle bir gen.